Merhabalar arkadaşlar, kıyafetlerimi gösterdiğimizi göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün Bedia ile sizlere daha önce yaptığımız ama bazı kıyafetlerini o kadar çok yapmıştık ki gösterememiştik. Bugün sizlerle o kıyafetleri gösterip deneyeceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Paperda deneyeceğiz değil mi Bedia?
Hı hı.
Tamam, hangisini deneyelim ilk önce?
Ee, önce onu deneyelim.
Tamam, çıkar.
Çıkamıyor boyu.
Ama onu daha önce göstermiş miydik ki acaba? Hatırlamadım. Neyse tamam, hadi göster bakalım onu. Sonra diğerlerini de gösterelim.
Set çıkıyor ya.
Evet, bant olduğu için. Hadi ta giydir bakalım.
Gidiyorum.
Evet.
O biraz büyük dedi ama bir şey olmaz.
Biraz daha böyle aşağıya doğru indirirsen tam olur. Göster bakalım.
Bak.
Bakın arkadaşlar. Bu tulumuydu Paperda'nın.
Kıyafet, kıyafetin, kıyafetini giydiğimi unutmuşum.
Hangisini giydirelim? Aa, bak bu pembeyi göstermemiştik.
Ee,
Dur bu pembeyi gösterelim, olur mu?
tamam.
Bir getir bakalım Paperda.
<laughs> Ne yapıyorsun sen öyle bakıyorum.
Evet.
<laughs>
Bakın arkadaşlar, böyle bir kıyafetini de yapmıştık.
Ee, ne yapıyor orada parmağımda? Ne yapıyor parmağımda?
Bakın. Çok güzel.
Parmağımda ne yapıyor?
Biz bunu da çok beğendik. Ne yapıyor senin parmağında öyle? <laughs>
<laughs>
Ve dur bakalım şu sarı kıyafetini.
Yapıştıysak çıkabil çıkabiliriz.
Evet. Bakın arkadaşlar böyle. Buna bir de ayakkabı da yapmıştık.
Hı hı.
Onları da bir deneyelim bakalım.
Hı hı.
Nasıl olacak?
Nasıl olacak bakalım.
Bakın.
<laughs> Özü biraz görünüyor.
<laughs> Güzel göründü değil mi?
Hı hı.
Sonra evet bakın burada bir böyle
Bir bu
sütaş. Ay bantlar buraya nasıl şey yapmış?
Aa, bandı çıktı.
Çıksın, bir şey olmaz hani. Bakın.
Hı
Bedia, şu yeşilde sen giydirmek ister misin?
hı.
Hadi giydir de gösterelim. Onu da gösterelim. Bakalım o nasıl olacak. Onu daha önce giydirmemiştik zaten.
Giydim.
Gösterelim bakalım. Evet bakın arkadaşlar, bu da böyle bir kıyafeti.
Ne diyor? Ne diyor?
<laughs> Evet, bir de şu tulumunu da giydirelim mi?
O da bize bakıyor değil mi?
<laughs> Evet, orada bir paperdağımız daha var.
<laughs>
Al bakalım bu tulumunu da deneyelim. Bakalım o tulumu nasıl olmuş.
Çıksın.
Evet, bunu da giydir. Hatta buna bir tane de şapka giydirelim.
Aa, buradan
Çünkü tulumu biraz böyle güzel. Tam şapka yakışır bence.
şaka şaka da yapışır belki.
Giydir bakalım. Yakışır değil mi?
Hı hı.
Tamam, giydir tulumunu.
Biraz orası açık durmadı ama bir şey olmaz.
Onu sen anne biraz daha aşağıdan yapıştırıyorsun da o yüzden bakın arkadaşlar, Bedia biraz daha bunu kıyafetini aşağıdan giydiriyor.
<laughs>
Yani tam şu çizgiden giydirse daha şey olur.
Boğaz ya ondan. Çizgiden giydi.
Bak gördün mü? Bak.
<laughs>
Bakın böyle bir de şapkası. Çok güzel bir paperdak.
Ayak, ayakkabıları o değil mi?
Evet. Ve daha bakalım burada daha kıyafetleri var.
Hepsi de ayakkabıları değil mi?
Evet.
Bunu önce yapıştırmıştık arkadaşlar.
Bakın daha önce bu kıyafetini de giydirmemiştik sanırsam.
Arkadaşlar ilk önce onu yapıştırmıştık.
Evet, onları yapıştırdık.
Arka, arkadaşlar dedim.
Tamam annem, biliyorum. <laughs> Onları yapıştırdık, kestik değil mi? Ve bir tane şu pembeyi mi giydirsem? Bir tane de pembeyi, pembe kıyafetini giydirelim.
Pembe giydi. Çok güzel oluyor.
Bence de çok güzel oluyor aşkım. Böyle. Bir tane de burada böyle. Bakın. <laughs> Çok güzel oldu. Hatta daha öncesinden e, bunları giydirmiştik diğer videolarımızda. Bu pijamasını da sanırsam giydirmiştik. Bir giydirmediğimiz bu kaldı herhalde şimdi burada. Diğerlerini tamamen şu an sizlerle denedik.
Baksana.
<laughs> Ne oldu?
Bir şey olmadı, gördüm sadece.
Güldün mü? Tamam. Dur bu şu kıyafetini de giydirelim.
<laughs> Çok komik.
Çok mu komik?
<laughs>
Dur bakalım bunu da giydirelim. Bu nasıl olacak?
Tamam.
<laughs> Dur bunu da giydirelim bakalım.
O ne makas orada değil mi?
Evet. Bakın arkadaşlar, bu da böyle oldu.
Gidiyorum onun yanına. Onun yanına gidiyorum bebeğden evine.
Evet. Siz hangisini daha çok sevdiniz arkadaşlar? Kıyafetlerin. Bedia, sen hangisini daha çok sevdin?
Um, um, onu.
Evet. Seç, bekliyorum. Bunu mu? Bunu giydirelim mi?
Hı hı.
Tamam. Bunu giydirelim o zaman paperdamıza.
Onları da giydik.
Giydir bakalım. Sen giydir.
Çok minnak minnak.
Evet.
<laughs> Giydirdim.
Diğerinde.
Bu da beyaz, yanlışlıkla kesmişim.
Tamam.
Üçgen gibi. Bak.
Evet, gösterelim. Bakın arkadaşlar, Bedia böyle bir pijama takımını giydirdi.
Baktım. <laughs> Ben onun yanına gidiyorum. Evine gittim. Pijamasını giydirdim boyamak için. Bak.
Uyutmak için mi giydirdin pijamasını? Aa, evet arkadaşlar, Bedia <laughs> Paperda uyutmak için aslında pijamasını giydirmiş.
Alayım.
<laughs> Göster bakalım bize de ya.
Uyusun. Bak.
Evet. Bakın burada yatak odası vardı Paperdak defterinde.
Uyuyacak. Uyuyacak şimdi.
Uyuyacak mı?
Aha.
Tamam, hadi yatır bakalım.
<laughs>
Yatır da uyusun o zaman. <laughs> Evet, pijamasını da hazır giydirmişken Bedia Paperdak'ı uyuttu.
Gündüz olsun da kalksın.
Evet, tamam.
Hadi arkadaşlar, beni paperde aradım. Hadi görüşürüz.